Merhabalar, İsmim Feray Gönen, ziraat mühendisiyim. Sizlere iç mekan bitkilerinin sulanması hakkında bilgi vermek istiyorum. Bitkilerimiz köklerinden, taban kısmından sulanması gerekiyor. Ancak iç mekan bitkileri iç ortamda birazcık da neme ihtiyaç duymaktadırlar. Bu yüzden arada bir yapraklarının bu şekilde evde en basit bulabileceğimiz bir sprey sayesinde bunları yapraklarına püskürterek şu şekilde nemlendirmemiz gerekiyor. Bunu düzenli olarak haftada bir ya da iki kere yaparsak bitkilerin yapraklarında oluşacak deformasyonları engellemiş oluruz. Ve aynı zamanda bitkilerde, bitkilerimizin yapraklarında bulunan tozların giderilmesini sağlamış oluruz. Bu şekilde bitkimiz daha rahat nefes alabilir.